Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Custom P C Tycoon'a olduğumuz yerden devam ediyoruz. Ee, geçen bölüm bayağı bir şey yapmıştık. Ben video dışı da bir şeyler yaptım. Burayı falan fullledim. Buradaki bilgisayarların hepsini en iyi şekilde yaptım. Artık para çok daha hızlı birikiyor. Ee, burayı yükselttim. Bayağı bir şey yaptım video dışı. Ama çok bir şey yok yani. Şurayı yaptım. Burayı yükselttim biraz. Şimdi buradan yirmi milyon biriktireceğiz. Ben birazdan videoyu bir durduracağım. Yeniliklerden bahsedeceğim. Ee, yirmi milyon biriktikten sonra e, yükselteceğiz. İlk olarak burada biz bir şey şey yapmayı yapamamıştık. Burada her şeyi ayrı renk verebiliyormuşuz. Biz onu bilmiyorduk. Önceki bölüm. Burada her şeyi istediğimiz gibi boyayabiliyormuşuz. Biz en başta sadece bir şeyi boyayabiliyoruz zannediyordum. Ama öyle değilmiş. O yüzden bunu da yaptık. Bu arada aynı şeyden birkaç tane de koyabiliyorsunuz. Mesela şundan. Ee, C P U'dan birkaç tane koyabiliyorsunuz. RAM'dan bir tane birkaç tane koyabiliyorsunuz. Hafızadan birkaç tane. Fan'dan birkaç tane koyabiliyorsunuz. Ama bunlar tabii ki de bir sınırı var. Ee, yirmi milyon biriksin. Ben yeniden geri geleyim. Arkadaşlar daha birikmedi ama şu an başka birinin dükkanındayım. Burada gördüğünüz gibi alt kat var. Alt katta bir şeyler biriktireceğiz. Böyle buradan buradaki A T M'den para kazanacağız. Ve yükseldikten sonra zaten çıktı. Burada bunlar yer değişecek. Burada bakın burası yanlara ayrılacak. Üst katta böyle masalar olacak. Buraya kulaklık şey falan, buradan da para kazanacağız. Ben bunları zaten biliyordum ama siz de görün diye yaptım bunları. Hmm, daha doğrusu yapmadım. Başkasının yerine geldim. Ben yeniden durayım. Bekleyeyim bir yirmi milyonu. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yirmi milyon birikmek üzere. on dokuz nokta doksan dokuz milyon oldu. Ve şu an son bir kez gelmesini bekliyoruz. Orada siz çok kısa bir şekilde izliyorsunuz ama o sırada bitti zaten. Alalım. Yani çok kısa bir şekilde izliyorsunuz ama yani benim hesabım silindi, bir şeyler oldu. Aynı hesabı geri yükledim. Oyun sıfırdan başladı. Aynı şeyleri yeniden yaptım. Çok uzun sürdü. Şimdi bunu yaptım. A T M diyor. bir milyon para. on, on altı mı? Çüş. Çok pahalı. Evet, biz biraz para biriktireceğiz. Ben yine biraz A F K bırakayım. Görüşürüz.
P U B G mi oynuyor?
Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyorum. yirmi altın oldu. Ee, yirmi altın alabileceklerim. RAM alacağım ilk öncelikle. Bir de şurada bir şey baktım. dört altına. on altın kaldı. on altınla da ne alabiliriz? bir terabayt hafıza mı alsam? Ya da önce bir bakalım diğerlerine. C P U alamıyoruz. Ee, altın beş yüz ve alalım. sekiz golda. Ama şimdi gidip yeniden e, dükkana gidelim. Yeniden dükkan. Çünkü diğerlerini almadık. Buradan bunu alıyorum. altı bin üç yüze. Buradan beş bine bunu alıyorum. Buradan almış mıydım? Evet, bunu almıştım. C P U almadım. C P U alayım. Bunu aldık. Hafıza almadık. Bunu alalım. R G B. Buradan dört altın almıştık. Buradan da bunu alalım. Yeniden gidiyorum. Ve bir tane daha yapıyorum. Yeni. Bakalım ne fazlalığı olacak. O on bir altın kazandıracak bize. Çok iyi. on dokuz altın kazandıracak. Altın da kazandırıyormuş demek ki. Dakikada yirmi dört altın. İyi. Bakayım bir şey eksik mi? Değil. Biraz hafıza ekleyeyim birkaç tane daha. Parçaya yer yok diyor. Ben birkaç tane daha hava akışı değil de. Ben birkaç tane daha hava akışı alayım, öyle geleyim. Adını da koyalım. Ben birkaç tane daha hava akışı alıp geliyorum. Evet, aldım. Eşya ekle diyorum yeniden. Fan. Hepsini ekleyebiliyorum, evet. kırk bir altın. yüz bin para kazandıracak kırk bir altın. İyi, başka bir şey ekleyebiliyor muyuz? Yok, ekleyemiyoruz. Tamam diyelim. Kaydet. Bir tane çıkarmam lazım olacak. Hangisi daha az veriyor? Hmm. Şu yüz yirmi iki bin veriyor. Bunu çıkartayım. Bunu da, heh, bunu satayım. Evet, güzel para geldi zaten. on tane daha altın alayım.
on beş altın alınabilecekler, ben bakayım. Dükkana gidip yeniden. Ee, bir dakika videoyu durmak zorundayım. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Bu arada on altın almıştık. yirmi beş olmuş. Bakın yine arttı. Çok çabuk artıyor. Güzel bir şey bu. Şimdi otuzluk bir şey görmüştüm ben. Onu almayı istiyorum. yirmi beşlik. Evet bu. Hmm, dörtlük olanlar da zaten on birikti bile. Ben biraz daha altın biriktireyim. Buradan hepsini altın olacak şekilde alayım. Birazdan görüşürüz benim için. Evet arkadaşlar, alacağımı aldım. Buradan yeniden buraya geliyorum. Bakalım ne kadar biriktirecek. Evet, hepsini yüklüyorum yine. Altın bin veya Ultra bir. Bunu ilk kere evet koyamıyoruz. RAM. Bu. Bunu koyam koyabiliyormuşum. Garip. G, C P U. Hava akışı R G B. Bunlardan çok koyuyorum. Çok kazandırıyor. Oha, iki yüz doksan dört altın mı? Evet. Tamamlıyoruz. Koyuyorum, bakalım ne olacak. Podyumda yer al yapamıyorum. yüz otuz dokuz bin mi? Bunu çıkar. Bunu koy. Bunu satayım. Evet. Oldu. Bir dahaki part üçte yani. Üst katı da açarız. Buradan depolama alanını yine mi yükseltebiliyoruz? Neyse. Ee, bir dahaki yere üst kat da açarız bir dahakine. Görüşürüz. Part üçe gelin.